Arkadaşlar hepinize merhabalar, ben Eka. Bugün sizlerle birlikte sürpriz bir video ile karşınızdayım. Muhtemelen kapakta göreceksiniz ama burada benim videolarım var. En son Sakın Menajer videosu falan. İzlemeyi unutmayın onları, like atıp abone olun. Güzel videolar onlar da. Shorts değil. Videolara geliyoruz arkadaşlar. Şimdi <clears throat> ben önceden ne çekiyordum arkadaşlar? Aranızda bilen vardır. Şöyle bir açıklama yapmam gerekiyor videosu. Brawl Stars'taki son videom. Hadi onu saymayalım. Grom'la 18.000 kupaya kastım videosu. Brawl Stars'taki son videom. Şimdi sizce hangi oyunu oynayacağım arkadaşlar, biliyor musunuz? Oyunumuza geçtik. Şimdi arkadaşlar burada 13 tane şey var. Ne vardı? Star hediyesi var. Bu kupa yolunda da bir tane var. Bu oyun yerinde de oyun oynayınca kazandığımız yerlerde de 3 tane var. Bu benim yan hesabım bu arada arkadaşlar. Şöyle Most Rupees yapalım. Ne alalım? Bu ne alalım? İkili şeyde arkadaşlar görev var. Kazanırsak bir tane daha açabiliyoruz o yüzden. Şimdi oyunu başlattık. O kupa yolundaki ve şeyi Brawl Pass'tekini en son açacağız arkadaşlar. Şimdi geçelim oyunumuza. Grom diyorum şey. Crow çok güzel oynadı. Kim doğdu ya? Tam kazandık gene. Hop. X diyoruz ve açıyoruz. Süper Ender çıktı, altın çıktı. Bu arada arkadaşlar Bibi de şu yanlış yere bastım. Bibi de şu kaç var? 8 35 43 neydi bu? Adı aklıma gelmeyen o jetonlardan kazanırsak Bibi'yi de açabiliyoruz. Arkadaşlar yoruma sizce kaç tane karakter çıkacağını yazın. Bir tane star hediyesi açtık şu an. Bu arada keseceğim. Biraz.
Gene kazandık arkadaşlar. Tekrar oyna diyelim. Şimdi 3 kere daha kazanırsak, yani tam şu an 2 kere daha kazanırsak bir tane daha star hediyesi açacağız. Bu arada arkadaşlar biraz kötü oynuyor olabilirim. Çünkü yan hesap umursamıyorum. Kazandık. Bir maç daha kazanırsak arkadaşlar bir tane daha star hediyesi açacağız. Şimdi arkadaşlar açıyorum. Epic Poco'nun şeyi çıktı. Bir tane daha açabiliyoruz şeye gelince arkadaşlar. Ne gelince ya? Görev yapınca. İki kişi daha öldürünce. Arada arkadaşlar benim ses gidiyor böyle, ne diyeceğim bilemem. Kesin bu Piper oynamayı bilmiyor bakın. Ben adamı tipinden tanırım. Ve öldüm. Piper güzel oynuyordur inşallah. Piper Hanım, Piper Hanım. Hepsi Piper'ın suçu. Üstüme sorumluluk kabul etmiyorum. Üstüme sorumluluk kabul etmiyorum. Şimdi kaç maç daha, kaç maç diyorum ya. Evet, maç oluyor bunlar. 4 kere daha kazanırsak bir tane daha star hediyesi açıyoruz.
Ölmedi. Hayır, Nita ölmedi. Nita ölmedi. Ben öldürdüm. Brock ağla. Brock ağla. Brock ağla. Tekrar oynayalım. Öf, İnternet. Mortis ağla. Ağla. Bunun yerine başka birisini alalım. Kimi alalım bunun yerine? Gus alalım. Son bir maç daha kaldı arkadaşlar. Ve sonra bütün kutular, hala aklım kutularda. Kutu, star hediyelerini açacağız işte. Aynı şey. Arkadaşlar kaç tane karakter çıkabileceğini yazın. Tutturursanız helal olsun. <laughs> Tutturursanız hediye veremiyoruz biz, o kadar zengin değiliz maalesef. Daha YouTube'a da yine bak. Neyse, öldürdü onu. Kazandık. Şimdi arkadaşlar bütün hepsini açıyoruz. Epic. <gasps> Arkadaşlar efsanevi çıktı. Efsane. Basıyorum. Bastım. Daryl'ın Top Daryl çıktı. Maskot Daryl çıktı. Oha. Şimdi ilk kupa yolundakini açayım. Bu arada arkadaşlar o bir tane daha efsanevi şey var. Bu kostümleri de karakter olarak sayabilirsiniz.
Tamam. Şimdi baştan başlıyoruz kutuları açmaya. Süper Ender çıktı. Bibi açılmıyor ya. Gizemli. Player Icon çıktı. Süper Ender çıktı. Son şeyler bu arada arkadaşlar. Süper Ender. Tamam. Epic. Ender. Aha, Bibi açılıyor mu? 3 şey kaldı. Epic'te Nita'nın Panda Nita çıktı. Şu an 2 tane karakter var. 2 mi? İlk karakter diyelim. Efsanevi ya, en son efsanevi açsaydım keşke. Neyse. Bastım. Stu'nun bir şeyi çıktı. Neydi bu? Wicked Stu. Tam bilmiyorum bunu. Süper Ender. Ender çıktı. Arkadaşlar bakıyoruz şimdi ne çıkmıştı. Nita'ya Panda Nita çıktı bir. Daryl'da Maskot Daryl. Stu'nun Wicked Stu var. B'nin de yok. Griff'in de yok. Arkadaşlar 3 tane şey çıkmış. Bibi'yi de açalım mı? Bir elmasa. Bibi'yi de bir elmasa açtık arkadaşlar. Toplamda 4 tane şey çıkmış oldu. Hangisi seçelim? Mr. P, Max, Tara. Mr. P seçtim. Arkadaşlar Bibi çıktı. Stu'nun kostümü çıktı. Sonra kimin? Daryl'ın kostümü çıktı. Stu'nun kostümü bu. Sonra Panda Nita çıktı. Dükkanda yeni bir şey varmış. Bakalım.
Bibi'nin yeni hiper şarjını. Tamam. <coughs> Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.